Merhaba arkadaşlar, ilk videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Facebook'taki arkadaşlarımızı gizleyeceğiz. Ama bir kötü yanı var, mesela nasıl anlatayım. Orada birisi yazıyor, mesela benim adım Esad Eltürk'üm. Orada yazıyor ama mesela bir yani çok kişi olunca gözükmüyor ama mesela bir ortak arkadaşı arkadaş orada da üstte mesela bu onun profili, bu onun profili, hemen ismin altında bir ortak arkadaş, orada da senin ismin yazıyor ama aşağıda buralarda mesela görüyorsunuz, görüyorsunuz buralarda arkadaşlar da e, ortak arkadaş yazıyor. Mesela burada bazılarında e, herkes gösteriyor ama burada ortak arkadaşlar da var. Mesela bir ortak arkadaş burada profilin gözükmüyor da sadece burada gözüküyor, o kadar. Şimdi nasıl yapacağımızı size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşların üstüne tıklıyoruz. Şimdi burada görüyorsunuz, bu hepsi arkadaşlarınız. Burada arkadaşlar bir de sadece ben yazıyor. Sadece ben. Yanlış bastım. Sadece benim üstüne basıyorsunuz. Yok pardon. Sadece ben değil, sizde her herkes yazıyor. Çünkü ben değiştirdim bunu. Bunu basıyorsunuz. Burada gözüküyor zaten. Herkese açık. Arkadaşlar bir de diğer var. Diğer sadece ben oluyor. Bir tıklayalım onun üstünde de. Mesela tıklayalım, tıkladım. Arkadaşlar, arkadaşlarım ben arkadaşlar. Burada kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ben sadece ben yaptım. Bu size yöne, yönelik bir şey. Bir şey daha demek istiyorum. Bu aslında çok kolay. Çok kolay. Bunu ama Facebook app'inden yapılmıyor maalesef. Onu yaptım, yapamadım daha doğrusu. Umarım videomu beğendiniz arkadaşlar. Bu ilk videomdu, yani kendi ilk videomdu. Başka bir video koydum da bu ilk videomdu, yani kendi yaptım. İşte herkese kucak dolu selamlar yolluyorum. Görüşürüz.